Arkadaşlar şu anda palyaçonun evine geldim. İnşallah evindedir. Onu takip etmeyi düşünüyorum bugün. Nereye giderse onu takip edeceğim. Dışarı çıkarsa dışarı çıkacağım. Nereye yürürse oraya gideceğim. Onu takip edeceğim. Şu an ses seda yok. Şöyle şuraya bir yere gizlenmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şurada bir yerde duracağım. Oh! Dere akıyor buradan da ya. Arkadaşlar şu anda derenin orada durdum. Palyaçoyu bekliyorum. Buradan beni görmez herhalde arkadaşlar. Şöyle. Görmez ya. Ya da şöyle mi yapsam? İnşallah başıma bir şey gelmez. Tek başıma geldim. Hala çıkmadı ya. Ha çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor. Kapıyı mapıyı kapatıyor. Tamam, demek ki bir yere gidecek bu. Ki Allah görmesin bizi. Bizi görmesin. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum nereye gidiyor lan bu? Nereye gidiyor? Peşinden gideceğim arkadaşlar. Peşinden gideceğim. Ormana giriyor. Ormana giriyor yine. Yine ormana girdi. Bu sefer yine takip edeceğim onu inşallah. Başıma bir şey gelmez. Aa durdu. Durdu. Nereye gidiyor oğlum bu? Nereye gidiyor? Bir saattir bekliyorum orada. Şşş, sessiz sessiz sessiz. Sessiz olun, sessiz olun. Artık bu palyaço bu kadar da tatlı bir şey değil. Bu palyaço çok tehlikeli arkadaşlar. Çok tehlikeli. Artık öyle tatlı, şirin bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu gerçekten tehlikeli bir palyaço. Umarım, umarım başıma bir şey gelmez. Tek başımayım. Başıma bir şey gelirse kimse bunu bilmez ve kimse beni kurtaramaz. Of. Acaba Onur'u falan mı arasam ya çıkarken? Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Takip edeceğim arkadaşlar. Nereye gittiğini bulacağım.
Kayboldu lan. Nerede bu? Nerede lan bu? Aa, kayboldu. Şuradan gidiyor. Ha? Orada. Orada. Bekliyor. Oğlum çok sinirli. Tahta mahta fırlatıyor lan sağa sola. Korkuyorum, çok korkuyorum ya. Az daha görüyordu bizi. Az daha görüyordu. Az daha görüyordu. Gidiyor. Arkadaşlar. Peşinden gideceğim. Hızlı hızlı gitmeye başladı. Nerede lan bu? Orada. Nereye gidiyor oğlum bu? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor bu? Arkadaşlar nereye gidiyor lan bu? Yoruldum ya. Orada. Arkadaşlar. Belki bir hata yapıyorum şu anda tek başıma gitmekle. Biliyorum şu anda izliyorsunuz bu videoyu ve diyorsunuz ki Mert yapma. Bak tek başına gidiyorsun, yapma. Yaptığın en büyük hatalardan birini yapıyorsun diyorsunuz. Ama ne yapayım arkadaşlar? Her olaya da Onur'u katmak istemiyorum. Çünkü başına bir şey gelirse ben çok üzülürüm. Bu arada çok konuştuk arkadaşlar. Palyaço gitti. Palyaçoyu bulalım hemen. Ne yapıyor lan o? Ne yapıyor lan? Yoruldum artık arkadaşlar, yoruldum. Durdu. Durdu. Bak şimdi. Palyaço! <laughs> Arkadaşlar korkuyorum. Hemen şuraya saklanmam lazım.
Ben şu an böyle dalga geçiyorum ama arkadaşlar, dalga geçtiğime bakmayın. Çok tehlikeli. Köpek katiliyle de Ramazan davulcusuyla da alakası var bunun. Ha, köşeyi döndü. Köşeyi döndü arkadaşlar. Lan! Nereye gitti lan bu? Kayboldu lan. Kayboldu. Nereye gitmiş olabilir ki? Arkadaşlar burada tel var. Buradan dışarı çıkamaz. Burada da duvar var. Duvarın üstü de tel. Buradan çıkamaz. Nereye gitti lan bu? Koşacağım. Koşacağım, bulacağım onu. Nerede lan bu? Kimse yok. Çocuklara sorayım. Çocuklar, burada palyaço gördünüz mü?
Abi daha şuraya doğru gitti abi şurada.
Lan orada. Size bir şey yapmadı değil mi?
Yok yapmadı ama bizi korkuttu biraz abi.
Arkadaşlar çok korkunç bir palyaço. Dikkat edin burada, tamam mı? Çok tehlikeli o palyaço, dikkat edin. Tamam mı arkadaşlar?
Salıncağa gidiyor.
Hadi dikkat edin, görüşürüz. Arkadaşlar salıncağa bindi. Salıncakta ne yapıyor lan? Sallanıyor. Arkadaşlar parka geldi, oynamaya başladı. Parkta oyun oynuyor şu anda arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? Abi iyi misin, kötü müsün, ne olduğunu anlayamıyorum artık senin. Kötü bir palyaço musun, iyi bir palyaço musun? Lan! Az daha görecekti. Az daha görecekti. Az daha bizi görecekti. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Bir dakika. O ne lan? O ne lan? Köpek katili. Köpek katili. Oscar lan. Elinde Oscar var. Köpek katili Oscar var elinde. Arkadaşlar Oscar'ı buldum. Oscar'ı buldum arkadaşlar. Lan şimdi gitsem saldırsam bunlar. Bunlar bana bir şey yapabilir. Ne konuşuyor lan bunlar? Bir şey konuşuyorlar. Of, Oscar burada, hiçbir şey yapamıyorum ya, yakalayamıyorum. Kalktı ayağa, bir şey konuşuyorlar.
Oscar'ı seviyor. Oscar'ı seviyor, bir şey yapıyor. Lan! Görüyordu az daha. Az daha görüyordu. Oha, Oscar hiçbir şey yapmıyor ona. Arkadaşlar. Bir şey yapmam lazım. Onur'u falan aramam lazım. Bir şey yapmam lazım. Lan bir şey. Oscar'ı bulmamız lazım. Hemen yakalamamız lazım. Buradalar. Lan! Lan! Kayboldular. Nereye gittiler lan bunlar? Nereye gittiler lan? Şimdi buradalardı. Kayboldular. Ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar köpeğimi kaçırdı orada. Köpek katili falan vardı.
Senin miydi abi?
Benim köpek benim. Oscar adı. Işınlandı. Gördünüz mü siz arkadaşlar? Işınlandı, ben göremedim. Onur'u arıyordum o arada. Ama bulacağız arkadaşlar. Oscar'ı yakalayacağız. Şimdi Onur'u arayacağım, konuşacağım. Oscar'ı yakalayacağız arkadaşlar. Kurtaracağız onun elinden. Bir sonraki videoda görüşürüz.